Merhabalar, nasılsınız arkadaşlar, canlar? Şimdi tekrardan bir video paylaşmak istedim sizlere. Biraz önce de canlı yayındaydım. Biraz bahsettim. Şimdi tekrardan video şeklinde belki de birileri nasiplenir diye tekrardan bir video halinde çekmek istedim. Şimdi ağzımızdan çıkan kelimeler neden büyüdür, neden tılsımdır bunu anlatmak istiyorum. Arkadaşlar, canlarım, ağzımızdan çıkan her negatif cümle, her negatif kelime bize ok gibi bizim hayatımıza, bizim çekim alanımıza, bizim enerji alanımıza saplanır arkadaşlar. Enerjidir arkadaşlar. Ağzımızdan çıkan her kelime bir enerjidir. Düşünceler bir enerjidir. Biz hayatımızı olumlu hale getirmek istiyorsak ağzımızdan çıkan kelimeleri olumlu hale getirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Öncelikle kınadığınız kişilerden gidip helallik istemelisiniz. Öncelikle ah aldığınız kişilerden helallik istemelisiniz. Evet arkadaşlar, ondan sonra ne yapıyoruz? Helallik istedik değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar ne yapıyoruz? Bizim hakkımıza giren insanlara ne yapıyoruz? Hakkımızı helal ediyoruz. Kimin için ediyoruz? Allah rızası için ediyoruz. A kişisine takılmak yerine, B kişisine takılmak yerine kimin elinden geldiğine bakmalıyız. O evet bir kuldan geldi, A kişisinden geldi. Ama o imtihanı sana gönderen kim? Bir ona bakmak gerekiyor. Sebebine bakmak gerekiyor. Burada ne yapıyoruz? Allah'ın rızasını kazanmak. Burada belki derece atlamak, belki ruhumuzu şifalandırmak için, belki de imtihanımızdaki yolları açmak için. Bir imtihan yaşıyorsak sağlıkla alakalı, bereketle alakalı bu yolların açılması için okula hakkımızı helal etmek zorundayız arkadaşlar. Bakın zorundayız dedim. Eğer siz hakkınızı helal etmezseniz orada o negatif enerjide kalırsınız. Oradan dışarı çıkamazsınız. Bir adım ileriye gidemezsiniz. Sağlık sıkıntısı çekersin, bereket sıkıntısı çekersin, evlat sıkıntısı çekersin. Neden? İşte ben bunu yaşadım noktasında kaldığın için. Peki bunu aşmazsan ne olur? Hayatına bir yol katamazsın. Maneviyatın zayıflar arkadaşlar. İşte diyorsunuz ki bana o bunu söyledi, bana o şunu yaptı. Hayır, onu sana gönderen Allah. Sen burada kendini cezalandırıyorsun güzel kardeşim. Ceza sistemi var mı? Onu Allah bilir, Yaradan bilir. Tamam mı? Burada bize yapılacak şey, bize düşecek şey Allah rızası için okula hakkımızı helal etmemiz gerekiyor. Yoksa o döngüde kalır durursun güzel kardeşim.
Belki de şöyle düşün. Bugün sana söylenilen bir kelimeyi sen geçmişte bir yıl önce, 5 yıl önce bir insana söyledin ve Allahü Teala ne yaptı? Bir insanın eliyle sana tekrardan o kelimeyi gönderdi arkadaşım, güzel kardeşim. Yaşadığımız hiçbir şey sebepsiz değil. Ya Allahü Teala bize geçmiş günahlarımızdan dolayı bir sıkıntı gönderdi, kefaret olsun diye ya da bizi imtihan ediyor, bir hak edişimiz olsun diye güzel kardeşim. Bu yüzden bu negatif enerjiden çık ve hakkını o kula Allah rızası için helal et. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol.